Evet hanımlar, ben saçlarımı ektim bu şekilde. Bu yanını yaptım. Şimdi diğer yanını beraber yapacağız. Evet, bir sayalım. Gözümüzün kenarından sonra 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğimiz. Evet, buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5. ilmeğimizden 1, 2, 3, 4, 5.'den itibaren bu şekilde bakın şu sırayı yukarı doğru çıkacağız. Böyle gösterelim. Böyle şeklimizi önden verelim. Daha sonra iğnelemeye başlayalım. Evet. Şimdi tekrar ipimizi aldık. İki kat yaptık. Ve buradan başlıyoruz. Evet, ikisini böyle ucucuna getiriyorum. Evet, her ilmeğimize böyle birer tane alıyoruz. Bu şekilde sıramızı takip ederek kadar, yani takip ederek yukarıya kadar saçımızı ekmeye devam ediyoruz.
İğnelerimizi alalım. Az kaldı. Videoyu durdurmayacağım. Burayı beraber yapalım. Evet, az kaldı. Şu sıralarda yaptım, bitiyor. Evet, ipim kalmadı galiba. Yere düşmüş, şunu da alalım. Evet. Bunları da evet, en son buraya da taktık. Bakalım, bitti galiba. Evet, görünüm olarak şuraya da takalım, güzel dursun. Evet, saçlarımızı, iğnelerimizi alalım. Evet, bu şekilde bebeğimiz saçları oldu. Evet, şimdi eşarbımızı yapacağız. Evet hanımlar, şimdi eşarbını yapacağız. 10 tane zincir çektim. 10 tane zincirimizin üzerine bir atladım. Bir zincir tığda kaldı. Bir zincir de atladım. 8 tane zincir kaldı. Onların üzerine birer tane trabzan yaptım. Yani 10 zincir çektim. 8 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 1 2 tane zincir çekiyorum, döndüm. Bir sıra daha Aynı 8 tane gidiyorum. Yani 8 tane ikili trabzan yapıyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane daha yapıyoruz. 8. Şimdi 2 tane zincir çektim. Döndüm. Tekrar ikili trabzanla devam ediyoruz. Üzerine attım. Şimdi ilk başta bir tane battım. Aynı yere bir tane daha. Yani başlarda birer tane artırma yapıyorum. 1, yine arayı örelim sonuna kadar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ördüm. Şimdi tekrar aynı yere bir tane daha battım. Bir tane daha artırma yapmış oldum. Şimdi tekrar iki tane zincir çekiyorum. Hepsini artırmadan bir sıra daha düz örüyorum. Bu arayı gene düz örüyoruz. Ve aynı gene sıra sonunda artırma yapacağım. Evet, sıra sonuna geldim. Tekrar burada bir artırma daha yapıyorum. Aynı yere bir daha bastım. Ve şimdi tekrar bir sıra daha düz örüyoruz. 2 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, arayı gene düz örüyoruz.
Ve tekrar yanlardan artırma yapıyorum. Pardon, burayı düz örüyoruz bu sırayı. Şimdi iki zincir daha çekiyorum, dönüyorum. Bu sıra artırma yapıyorum. Yani hanımlar bir sıra kenarlardan artırma yapıyoruz. Bir sıra düz örüyoruz. Öyle öyle. Toplam bir 8 sıra daha örelim ve bebeğimizin saçına göre ölçerek yapacağız. O yüzden tam bir sıra vermiyorum. Şimdi bir 8 sıra daha örelim. Bir bakalım çocuğumuzun saçına nasıl olacak. Evet. Evet hanımlar, eşarp çekimimize devam ediyoruz. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 bakalım 13 14 15 15 sıra düz ördüm. Evet, yani düz ördüm derken 15 sıra bir artırdım, bir sıra düz ördüm, bir sıra artırdım, bir sıra düz ördüm, bir sıra artırdım, bir sıra düz ördüm. Toplam 13 sıra. 13 sıradan sonra her sırada artırdım. Yani arada düz örmeden her sırada artırdım. Toplam kaç sıramız oldu? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 sıramız oldu. Bu sizin ipinizin kalınlığına göre değişebilir. Bazen de arada böyle bebeğimizi alalım. Bu şekil böyle ölçelim. Belki sizin ipinize göre değişebilir. Şimdi ne yapıyoruz? 100 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 8. Evet hanımlar, 100 demiştim. 100 fazla oldu. Ben yaklaşık 80 tane zincir çektim. 80 tane zinciri çektikten sonra ipimi üzerime aldım. Bir atladım ikinciye. Bu şekilde ikili trabzan yaptım. Şimdi her zincirimize ikili trabzan yapıyoruz. Evet, zincirimizin sonuna kadar her zincirimize bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz.
Evet, zincirimizin sonuna kadar bu arkadan eşarbımızı bağlayacak iplerimiz olacak. Evet, sıra sonuna kadar, yani zincirimizin sonuna kadar hepsine böyle ikili trabzan yapalım. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar ikili trabzanla bu şekilde yaptık. Şimdi sıramızın sonunda, evet, hemen buraya ilmek kaydırdım. 2 tane zincir çektim. Evet, tekrar ikili trabzan, aynı yere 2 3 tane ikili trabzan yaparak kirpiğimizi yapacağız. Oyamızı 1 2 3.'ye battım. Sık iğne ile tekrar 3 zincir çektim. Aynı yere 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar 3 atladım. Sık iğne ile tutturdum. Tekrar 2 zincir çektim. Aynı yere 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar 1 2 1 2, yani 3 atladım derken şöyle yapalım. 1 2 3.'ye battım. 1 2 zincir çektim. Tekrar içine 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar 1 2 3.'ye sık iğne ile battım. Yeniden 1 2 3 iğne, 3 tane pardon 2 tane zincir çektim. İçerisine 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar 1 2 3.ye battım sık iğne ile. 1 2 tane zincir çektim. Aynı yere 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar 1 2 3.ye sık iğne ile battım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Hanımlar, sıra sonuna kadar bu şekilde kirpiğimizi yaptık. Şimdi tekrar kirpiği yaptıktan sonra tekrar ben 80 tane zincirimi çektim ve aynı şekilde diğer başta olduğu gibi burada da her zincirimize 1 2 tane atlıyorum, üçüncüye batıyorum ve her zincirimize birer tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet, her zincirimize birer tane bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Evet, zincirimizin sonuna kadar gene aynı şekilde her zincirimize birer tane ikili trabzan yaparak bitiriyoruz. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar ikili trabzanımızı yaptık. Hemen buraya sık iğne ile ilmek kaydırdım. Bir tane zincir çektim. Bir tane daha iki zincir çektim. Aynı yere yeniden 1, 2, 3 tane battım. Evet, hemen göz kararı bir atladım. İlmek kaydırdım. 1, 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane aynı şekilde ikili trabzan yaptım aynı yere. Evet, hemen burayı atladım. Buraya battım. İlmek kaydırdım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar bakın göz kararı atlıyorum. Buraya denk geldi. Böyle ilmek kaydırdım. Evet, burada ilmek kaydıralım. Daha güzel oldu. Ön tarafı sık iğne ile tutturdum. Buraları ilmek kaydırarak tutturalım. Tekrar iki zincir çektim. 1, 2, 3 tane aynı yere battım. Evet, buraya hemen ilmek kaydırdım. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Evet, üçüncü yere ilmek kaydırdım. 2 zincir çektim. Yine aynı yere 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Evet, bu şekilde kenarımızı da böyle oyalıyoruz. Hem burayı hem burayı dönerek oyamızı yapıyoruz ve eşarbımızı bitiriyoruz bu şekilde.
Evet hanımlar, bebeğimizin eşarbını bitirdik. Bu şekilde böyle bağlıyoruz. Elimizle şekillendirerek böyle arkadan evet, saçlarımızı da böyle yanlara verelim. Şimdi allıklarımızı yapacağız. Yanaklarımızı boyayalım. Evet, evde kullanmadığınız böyle allıklarınız olursa bebeklerimizin makyajında bu şekilde kullanıyoruz. Evet, allıklarımızı sürdükten sonra sıra geldi. Evet, arkadan bağlayacağımız yeri zincirini çekeceğiz. Bundan önceki poşetliğimizde de yapmıştık. Evet, şimdi kırmızı ipimizi bu şekilde ipimizi aldık. Evet, tekrar gösterelim. Bu şekilde bir tane çektikten sonra bluzumuzun herhangi bir yerinden arkadan, yani herhangi bir yerin derken boyuna yakın bir yerden aldım gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde sabitledim. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Evet, 40 tane yeterli. 40 tane zincirimizi çektik. Evet, ipimizi kestik. Şimdi aynı bir tık karşısından, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sıradan yine aynı şekilde alıyoruz. 8 sıra sonra tam karşıdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, evet 22, 40 tane çekeceğiz gene. 39, 40 tane çektim. Kestikten sonra evet, burayı bir tekrar sabitleyelim. Evet. Bu arkada kalacak hanımlar. Buradan ben bağlıyorum. Evet, iplerimizi keselim. Bu işaret yerimizde. Buradaki iplerimizi keselim. Fazlalarımızı. Evet. Poşetliğimiz bitti bu şekilde hanımlar. Şöyle gösterelim. Bu şekilde. Bu da şöyle gösterelim. Evet, poşetliğimizi birazdan daha duvara asıp göstereceğim size. Buradan poşetliklerimiz konuluyor. Başka şekillerde de kullanabilirsiniz. Çocuğunuzun mesela bezlerini de koyabilirsiniz. Çocuk odasına süs olarak yapıp çocuğunuzun bezlerini de koyabilirsiniz. Evet, güzel oldu. İyi günlerde kullanın.